İlkim Ercanlı, yirmi dört yaşında ve dört yıllık evli. Karslı gelinimiz hemşire.
Dıdıdıdım. Best of haftasındayız. Haftanın üçüncü günündeyiz. Haftanın en eğlenceli, en renkli, canlı gelinindeyiz. Karslı gelin, ben de Kars geliniyim biliyorsunuz. İlkimin evine geldik. Nelerle karşılaşacağız? Hangi sürprizlerle karşılaşacağız? Doğrusu çok merak ediyorum çünkü İlkim bu. Anladım. Her an her şey olur. Hazır mısınız? Hediyemi alayım lütfen dış ses.
Ezgi Hanım, bugünkü hediye kutumuzla elbiseniz harika kombin olmuş. Umarım İlkim de beğenir.
Evet. Çok beğenecektir eminim. Hazır mısınız? Darararan, darararan, darararan. İlkim.
Hoş geldiniz.
Ay, hoş bulduk. <laughs> Nasılsın?
Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Siz nasılsınız? Harika gözüküyorsunuz Ezgi Hanım.
Ay teşekkür ediyorum hayatım.
Yalnız uyumunuz.
Uyumum değil mi? <laughs>
<laughs> Uyum deyince Ezgi Sertel biliyorsunuz ki.
Ah canımsın, çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Işıl ışılsın gene.
Ay çok mutlu oldum.
Simli simli ayakkabın, tacın.
Sizin için, her şey sizin için.
Oo, heyecanlı mısın?
<laughs>
Gece uyuyabildin mi?
Hayır, inanın uyuyamadım. Sabaha kadar bugünü düşündüm.
Ah, sizi çok iyi anlıyorum biliyor musun?
<laughs> Ay.
Canımsın. Güzel lezzetler hazırladın mı?
Evet, bir şeyler yapmaya çalıştım bakalım.
Çalıştın.
Evet.
Hmm. Çeyizini merak ediyorum, evini merak ediyorum, dekorasyonunu merak ediyorum. Daha doğrusu sen neler yapacaksın? Ben çok merak ediyorum. Gelinler geldi mi?
Ben sizi merak etmeyin, şaşırtmayacağım. Kimse gelmedi, daha ikimiziz.
Gelmedi. O zaman bir salona geçelim. Dış ses, şöyle evi bir gezer misin lütfen? Görelim İlkim'in evini.
Hadi gidelim.
Kapat hayatım, hadi gidelim.
<laughs>
Ezgi Sertel ve İlkim Gelin salona geçerken dilerseniz biz de kısa bir ev turuna çıkalım. Gelinimizin eski salonunda turkuaz oturma grubu mevcutken yeni salonunda köşe koltuk, üçlü kanepe ve berjer yer alıyor. İlkim Gelin'in eski mutfağı krem tonlarındayken country tarzdaki yeni mutfağı siyah, beyaz ve gri ağırlıkta. Burası da yatak odası. Gelinimizin eski yatak odası metrekare olarak epey küçüktü. Maalesef yeni yatak odası da bir hayli küçük.
Enerjisi güzel gelinim İlkim'in evindeyiz. İlk dikkatimi çeken buradaki şerit oldu. Seni tanıyacağız ama öncesinde bu nedir? Bunu ilk kez görüyorum ben.
Evet Ezgi Hanım, sakın üstünüze alınmayın. Ben bunu kızlara özel hazırladım. Geldiklerinde onlara hadlerini bildirmek için.
Ha, haddiniz yazıyor değil mi tersten? Evet.
Aynen öyle. Şimdi göreceksiniz neler yapacağım.
İlginç bir arkadaşımız. <laughs> Çok tatlısın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Seni tanıyalım hayatım.
Ezgi Hanım, ben İlkim, dört senelik evliyim. yirmi dört yaşındayım. Bir tane kızım var iki yaşında.
Maşallah.
yedi senelik hemşireyim. Aynı zamanda da şu anda tıp fakültesi okuyorum. Bir devlet fakültesinde, Makedonya'da. Zaten anlatacağım uzun uzun. Benim hayat hikayem asla bitmiyor.
Bitmiyordu.
Bitmiyor, asla bitmiyor.
Bu gelinliğinin e, tacı mı?
Ben taç takmaya bayılırım. Bir sürü tacım var benim. Ee, bu da benim nişan tacım. Ayakkabılarım da gelinlik ayakkabılarım.
Çok şıksın.
Böyle simli simli olayım dedim bugün, böyle bir komik olsun, hoş olsun diye.
Hiç komik değil, gayet şık ve güzel.
Ay çok teşekkür ederim.
Seni temsil ediyor.
Çok sağ olun Ezgi Hanım.
Senin gözlerinde böyle farlarında ışıltı olmazsa ben senin moralin bozuk sanırım.
Evet Ezgi Hanım, çok haklısınız. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ah! <laughs> Canısı.
<laughs>
Kapı çaldı bu arada, duydun değil mi?
Hadi ya.
Aha, oldu.
Tamam tamam o zaman ben hemen kızlara bir sürpriz.
O ne? Hayatı sürpriz. Her anı sürpriz.
Dış ses geldiler. Kim o?
Biz.
Kızlar, İlko gelinin evine.
Ya insan evine geleni korkutur mu? Bıkmadın mı şu konfetiden ya?
Hayır kızlar, harika bence. Muazzamdı. Çok eğlendim.
Dikkat et, konfetiyi patlatırken tacın düşmesin.
No baby, prenseslerin tacı asla düşmez.
Ben şimdi o tacı düşüreceğim.
Hadi aşkım.
Girin kızlar.
Geçelim. Hadi geçin.
Ya kendi eğlenceli olduğunu düşünüyor ama böyle birden pat diye ses gelince gerçekten irkildim. Böyle bir korktum ama senin konfetin beni korkutmaz.
Gizem bugün fazla yüzsüz değil mi?
Aa, duymamış olayım İlkim. İnsan hiç evine gelen misafire yüzsüz der mi?
Valla bizim kız bayağı yüzsüz. Ya kıskanıyor ya korkuyor, anlayabilmiş değilim. Yani bakacağız göreceğiz artık. Biraz korkutmadı da değil. Bakalım neler yaşayacağız.
Karşılaması çok klişeydi. Ee, ben de korktum zaten. Çok beğenemedim.
Konfeti patlatması sıradandı. Evet, güzel bir düşünce ama bayağı korktum açıkçası.
Bir konfeti patlattım, korkudan akıllarını kaybettiler. Sakin olun aşkım, hayatınızda hiç mi konfeti görmediniz?
Ben İlkim'in karşılamasını gayet eğlenceli buldum. Kızlar neden korktu hiç anlamadım. Bu kadar korkak olmayın kızlar.
Diğer güzel gelinlerim geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Yüzler gülüyor.
Tabii.
Harikasınız.
Evet.
Beklentileriniz neler İlkim'den?
Çok yüksek.
Çok yüksek beklentiler var.
Renkli şeyler bekliyorum İlkim'den.
<laughs> Göreceğiz bakalım.
Saçları gibi, kendi gibi.
Girişte zaten bir konfetilerle değil mi?
<laughs>
O bizi bir korkutmaya çalıştı, evet.
Bizi çok korkuttu.
Hayır ya, konfeti patlatmak güzel bir şey. Böyle tependen bir sürü şey dökülüyor. Çok
Ama artık çok
Ama
keyifli ben.
klasik.
korkuttun yani.
Olsun, hiçbir şey yapmamaktansa böyle yapmak daha iyi.
En azından patlatabildin tabii.
E tabii canım, bunu patlatamayıp rezil olduğumla olabilirdi.
Patlatamayan da var. Evet.
Neyse ki öyle şeyler yaşamadık.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, öncelikle şunu soracağım. Bu ne böyle?
Ha canım, haddiniz. Ee, okey. Ee, bebeğim, şimdi evime hoş geldiniz. Misafirlerimi çok severim. Misafir her zaman baş tacıdır. Lakin bildiğiniz gibi şu anda best of'tayız. Herkes haddini bilsin. Kimse haddini aşmasın diye küçük bir uyarı, hatırlatma. Baktıkça haddinizi hatırlar, susarsınız.
Çok iyi bir ev sahibi olduğunu buradan görüyoruz. Ee, anlıyorum. Şu anda güne biraz gergin başlatıyorsun bizi. Bu senin lehine işleyecek bir şey ama bunu söyleyeyim. Ben haddimi aşmam, aştırmam da.
Baby sen aşmıyor olabilirsin ama diğer arkadaşlarımız için aynı şeyi söyleyemeyiz belki.
Ama ama şu anda bana da geliyor ya bu, ben cevabımı bu şekilde veriyorum.
Eğer sen haddini biliyorsan üzerine alınmana gerek yok ki.
Önce kendi haddini kendin bileceksin, sonra bize bildireceksin. Şu an
Bence sen de haddini bilmelisin İlkim.
Ben tabii ki de haddimi biliyorum.
Yani hiç misafirperver değilsin. Bizi çok kötü karşıladın. Senden bunu hiç beklemem. Her kendimden de beklerdim de senden hiç beklemezdim.
Haddini bilenlerin üzerine alınmasına gerek yok bence.
Ne konuda haddini bilmemiz gerekiyor?
Yani yerine göre yorum, abartmamak, son had...
Niye abartabilirim canım? Bu benim kendi yorumum sonuçta.
Ya tabii ki de abartabilirsin lakin bir uslubu var ya, bir düzeni var ya her şeyin.
sen bayılmıştın benim evde. Sen de bayağı haddini biliyorsun o zaman.
Nasıl bayılmıştım senin evinde?
Böyle ay kötü oluyorum falan deyip kendini böyle atmıştın ya, hatırlayamadın mı?
Ha, saçma sapan uzattığınız yorumlar anında mı? Aa, okey tamam şimdi hatırladım.
İlkim burada hadden bahsediyorsun da benim evimde bardağın içine ellerini soktun.
Seni test ettim, sana bunu orada da söyledim. Bu sana yaptığım bir saygısızlık değil.
Belki biz de seni test edeceğiz.
Senin misa... Edin aşkım okey, problem yok.
Ama
Ben senin misafirperverliğini test ettim. Bakalım buna nasıl tepki vereceksin diye kontrol ettim.
bakalım sen nasıl misafirperver olacaksın göreceğiz.
Tamam okey.
Haddini bilen birinin zaten yazıyı gocunmaması gerekiyor. Ben hiç üzerime alınmadım, gocunmadım, diyaloğa da girmedim.
Açıkçası ben de çok şaşırdım. Yani bunu gelinlere karşı yapıyor olman. Çünkü senin günün ya, hani puan verecekler sana. Her zaman diyorsun ya birazcık da stratejik olmak lazım diye. Yani doğru bir yaklaşım mı?
Ya bence hiç problem yok. Hatta komik ve eğlenceli de duruyor. Yani ben haddimi bildiğim sürece bunu gördüğümde kendime evet içten bir haddimi hatırlatırım. Ama eğlenirim de. Ya ben her şeyle eğlenebiliyorum. Her şey bana komik geliyor olabilir. Bence bu da eğlenceli ve komik.
Yani İlkim diyor ki benden gelecek hiçbir şeye şaşırmayın. Değil mi? Kötü olarak da algılamayın. Öyle mi anlıyoruz?
A, tabii ki kesinlikle. Kesinlikle.
Sana da yapılsa sen de hiç...
Asla, asla gerçekten.
O zaman hiç üstünüze alınmayın o zaman.
İsterseniz önümüzde iki gün var, deneyebilirsiniz.
Ben alınmadım zaten.
Ama tabii ki değerlendireceklerdir muhakkak ki karşılama olarak. O zaman ben ortamı biraz yumuşatmak istiyorum. Sana beğeneceğini düşündüğüm bir hediye getirdim.
Çok teşekkür ederim Ezgi Hanım. En sevdiğim an. <laughs> Ay çok güzeller. Kızlar baksanıza.
Evet, senin gibi renkli.
Çok güzel.
Tatlılar, aynen.
Çok şık değiller mi?
Kahve içerken beni al.
Ay bol bol. Çok teşekkür ederim.
Kahveyi de çok severim.
Bayılırım. Elinize kolunuza emeğinize sağlık tekrar.
Afiyetle kullan hayatım.
Harikalar. Çok sağ olun Ezgi Hanım.
Ne demek, ne demek. Bakalım senin sunumun nasıl olacak?
Ben sizi bugün serinletmeyi düşünüyorum kızlar. Malum havalar sıcak.
Sıcak hava.
Yanıyoruz. Klimamız da yok. Ben hemen gidip hazırlıklara başlayayım.
Lütfen.
Tamam. Teşekkür ederim tekrar.
Ne demek güzel günlerde, aman aman. Dur vereyim.
Al hayatım şöyle.
Teşekkür ederim.
Kurdeleyi başka bir yerde kullanırsın. Heh. Yüzler düştü.
Evet, biraz.
Evet Ezgi Hanım.
Hele Gizem'in yüzü.
Ya ben çok misafirperver bir insan olduğum için ve buna çok gerçekten dikkat ettiğim için, çünkü bizim gelenek göreneklerimizde özellikle Türk adetlerinde misafir misafirlere çok önem verilir. Ee, nasıl başlarsa öyle gider diye düşünüyorum. Ve bugün onun karşılamasının e, yorumu benim puanlarıma da yansıyacağını, belki de arka, arkadaşlarımın puanlarına da yansıyacağını düşünüyorum. Çok hadsizce bir hareketti. Asla kabul etmiyorum böyle bir şeyi. Bir kere her şeyden önce misafirperver olması gerekiyordu. Başta kendi belli etti.
Ah, espriden anlamıyor musun sen Gizem? Ben de biraz espriden anlayan biri olacağını düşünmüştüm. Hayal kırıklığı.